Günaydın arkadaşlar. Antalya'dan sevgiler, selamlar. Antalya yine çok güzel ama çok güzel bir güne uyandı. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. İşe başlıyorum ben. Böyle açtım her yeri arkadaşlar. Çamaşırlarımı serdim. Güneş kurutsun diye. İş yapacağım arkadaşlarım. Canlarım, böyle Antalya çok güneşli, çok. Derisini yakıyor insan. O kadar güzel. Balkonumuza da bakalım. Balkonumuzda güneşli. Pencerelerimizi açalım. Havalansın. Oh, şöyle bir içimiz ısınsın. Kış gününde böyle hava var mı? Nerede arkadaşlar? Kurban olayım ben ülkeme. Memleketimiz çok güzel. Her şey daha da güzel olacak inşallah. Her şey güzel olacak Allah izin verirse. Böyle arkadaşlar. Sıcacık. Nasıl güzel sıcak girdi dışarıdan arkadaşlar. Sanki ısınmış bir hava içeriye yürüdü. Harika bir duygu. Ben şimdi bunu böyle edeyim. Oğlan buralar süpürecek. Ben de kahvaltı hazırlamaya başlayacağım arkadaşlar. Düzen yaparım. Hayırlı sabahlar diliyorum sizlere. Sevgiler, selamlar Antalya'dan. Herkesi çok seviyorum. Hoşçakalın.